Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda size Free Fire'daki başarım görevlerinden olan çat çat kaçış görevini tanıtacağım. Görev bayağı zor bir görev. Sebebini de anlatayım. Birincisi sadece ve sadece BR dereceli modda oluyor. Yani Battle Royale dereceli modunda oluyor. Başka hiçbir modda olmuyor. İkincisi bakın gördüğünüz gibi ben zaten iki defa yapmışım. İkincisi alanda kalmamız gerekiyor uzun bir süre boyunca. Görev öyle oluyor. Ben böyle oynamıyorum tabii. O yüzden bizi sıkıntıya düşürecek bir görev. Bazı arkadaşlar istediğinden dolayı bu görevi çekiyorum. Neyse hızlı bir şekilde göstereyim nasıl yapıldığını. Şöyle bizi maça alırsa göstereceğim. Şöyle bir anlatayım. Siz de tabii bu esnada videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Tekrardan teşekkür ediyorum. Hani uzun zamandır video atmama rağmen hala eski desteği görüyorum sizden. Bunun için teşekkür ederim. Bu videoda aynı şekilde gene sizden destek bekliyorum. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Herkes faydalansın. Şöyle görevin amacı şu. Geliyoruz. İndiğimiz gibi direkt alana doğru gidiyoruz, tamam mı? Alanı bekliyoruz. Alan yavaş yavaş bizim canımızdan yiyecek, tamam mı? Canımız 20-30 kaldığı zaman direkt güvenli bölgeye doğru koşuyor olacağız. Zaten ben bunu birazdan size detaylı bir şekilde göstereceğim. Siz de dediğim gibi bu esnada videoyu beğenip paylaşmayı kesinlikle unutmayın. Neyse. İndiğimiz gibi direkt alana doğru gideceğiz. Yani zon, işte tehlikeli bölge, canımız düşecek. O sırada canımızı düşürürken de tam ölecekken canımız bayağı az kaldığı zaman gidip hızlı bir şekilde güvenli bölgeye gireceğiz. Şöyle indim ben buraya. Şuradan birkaç tane loot toplayayım. Çünkü Battle Royale modu ya, görevi yapıp rütbemi düşürmek istemiyorum. Siz de aynı şekilde yapın. Sakın veya sakın hani görevi yapıp hızlıca çıkayım demeyin. Ondan sonra oyundan şey alırsınız. Şu onur puanı düşer sizin. Tekrar giremezsiniz. Haberiniz olsun. Şöyle alan geldi zaten. Şöyle alanın içine doğru girmeye başlayalım. Sakın ve sakın cam basan karakter almayın. Ben yanlışlıkla cam basan karakter aldım. Bayağı uğraştırdı. Siz sakın bunu yapmayın. İstediğiniz karakteri kuşanabilirsiniz gene. Şöyle gireceğiz. Şöyle yavaş yavaş canımızı düşüreceğiz. Ben birazdan zaten videoyu hızlandırmış olacağım. Zamanınızdan yememek için. Şöyle hızlı bir şekilde canımız düşsün. Düşüreyim. Canımız yani ne kadar olur diyorsanız 30'un altında olduğu kafi. Yani 30'un altında olduğu zaman yeterlidir. Kafidir. Şöyle hızlı bir şekilde ben canımı düşürüyor olacağım. Video bu sıralarda hızlanmış olacak. Şöyle gördüğünüz gibi bakın canım 29, 26 falan filan. Şöyle hızlı bir şekilde bölgeye gireceğim. Şimdi giriyorum. Bakın gördüğünüz gibi bölge peşinde.
Görevimiz alınmış bulunmaktadır. Böyle yapılıyor. Bayağı uğraştırıyor. Yani uğraşmamızın sebebi şu. Birincisi BR dereceli modda oluyor. Hani normal modda olsa gir kendini öldür tekrardan şey yap. Ama bu sefer burada kendini öldürdüğün zaman bak 19 kişi mevcut şu an. Eksi yiyorsun falan. Bayağı sıkıntılı görev ya. Bu görevi tavsiye etmiyorum yapmanızı. Sadece ve sadece hani çok az kalmış birisi varsa bu görevi yapsın. Hani daha 20-30 tane var. Hiç uğraşmaya değmez bence. Neyse şöyle hızlı bir şekilde bu maçı kazanayım. Ondan sonra maç sonunda bakalım görevi almış mıyız almamış mıyız. Şöyle hızlı bir şekilde hızlandırdım. Arkadaşlar son bir kişi kaldı. Bunu da şuradan alırsak tamam. Şöyle sonuncusu. Bunu aldık mı ondan sonra bakalım görev tamam mıdır değil mi? Şunu da aldık böyle tamamdır. Şöyle bir geri çıkalım. Şunu da geçelim. Şöyle ana sayfaya geri gel. Zaten bu bildirim olarak gelmiyor. Başarım görevlerinden artıp artmadığına bakacağız. Şöyle hemen bakayım. Çat çat gördüğünüz gibi bir kere artmış. 3 olmuş. Artıyor. Yani başka bir yolu yok. Herkese hayırlı uğurlu olsun diliyorum.